Sayın Cemal Enginyurt'un. Sayın Enginyurt, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sözlerime başlamadan evvela İdlib'de hayatını yitiren, şehitlik mertebesine ulaşan vatan evlatlarına Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yaralılara acil şifalar temenni ediyorum. İnşallah Türk askeri Mehmetçiğimiz ayağına tırnağına bir zarar gelmeden oradaki mücadelelerini tamamlarlar. En büyük dileğim, temennim budur. Tabii bu arada son günlerde yaşanan tatsızlıklar da oradaki insanlarımıza, askerimize moral yerine moralsizlik sağlıyor. Onun için dikkat etmekte fayda var. Sürekli İdlib'de ne arıyoruz, ne işimiz var, şehitler üzerinden, şehitler tepesi üzerinden siyaset yaparken lütfen dikkatli olalım. Bu memleketin insanı, Türk milleti asker olmasa da, polis olmasa da şehit olmayı şerefle görev bilmiş insanlardır. Ne zaman bu ülke tehlikeye düşse, ne zaman ezan susturulmak, bayrak indirilmek istense, Türk milletinin mensupları kendisini bir asker görür ve şehadet şerbetini içmek için toprağın kara bağrına, gül bahçesine girercesine canını feda etmekten çekinmez. O sebeple şehitlik müessesesini lütfen incitmeyelim, askerimizin moralini bozmayalım. Askerimizin morale ihtiyacı var. Türkiye'nin morale ihtiyacı var. Orada bir işgal, orada bir birilerini katletmek gibi bir durum söz konusu değil. İdlib Türkiye'ye on beş kilometre. Reyhanlı bombalanır, elli iki kişi öldürülürken niye sormadınız Reyhanlı'da ne işiniz var diye? Efendim, Türk askeri şehit olmak için oraya gitmek zorunda mı? A B D'nin askerleri niye geldi Irak'ta öldüler? Suriye'de niye ölüyorlar? Rus askerlerinin ne işi var da Suriye'de gelip ölüyorlar? Türk askeri Türk milletinin geleceğini korumak adına oradadır. İdlib Hatay demektir. Hatay Anadolu demektir. Dolayısıyla bu noktada hassasiyet gösterirsek emin olun Türk milleti hepimizi hayırla yad edecektir.